Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Temmuz ayına niyeti aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım arkadaşlar. Temmuz ayında neler olacak, sizleri neler bekliyor? Hazır mısınız? Dilekler tutulsun. Şöyle niyetinize odaklanın. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyerek şöyle fincanınızı açıyorum. Şöyle sizler de bakın arkadaşlar fincanınıza. Şimdi evet şöyle başlayalım sevgili İkizler Burcu. Birine çok kızmışsınız. Gerçekten böyle çok kızdırmış sizi ama siz bu kişiye karşı şu anda çok sabırlı duruyorsunuz. Ama söyleyecekleriniz var, içinizde biriktiriyorsunuz söyleyeceklerinizi. Bu kişi sizin gerçekten çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insan. Onunla konuşmaya hazırlanıyorsunuz. Söyleyeceklerinizi söyleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir içinizi ferahlatacaksınız öncelikle. Daha sonra bu kişi size tekrar gelecek ve diyecek ki ben seni kızdırdım, üzdüm, senden özür dilerim, ee, barışalım diyecek. Yani bir şekilde aranızda bir barış sağlanacak. Burada bir çekişme olduğunu görüyorum aslında bu kişiyle aranızda. Bu kişi sizin özel hayatınızda biri olabilir, başka bir arkadaşınız olabilir. Yani şöyle herkes olabilir, yakın hissettiğiniz birisi olabilir. Şimdi çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Büyük bir iş fırsatı yakalayabilirsiniz. Sizin ya da ailenizden birinin böyle bir durumu olacak. Göz aydınlığınız var. Rüyalarınızda gördüğünüz ya da içinize doğan bir durum olabilir bu. Hani içime doğuyor, şöyle olacak dediğiniz bir durum olabilir. Ee, gerçekten de çok sevinçlisiniz arkadaşlar. Şansınız dönecek. Kariyer alanınız, özellikle eğitim, kariyer alanınızda çok büyük sevinçleriniz olduğunu söyleyebilirim. Ama bir şey var, böyle bir kalabalıklardan uzaklaşma var. Bunu almışsınız artık. Ee, belki böyle çevrenizdeki insanlardan uzaklaşmak istiyor olabilirsiniz. Belki azaltmak istiyor olabilirsiniz. Yani birazcık daha sadeleştirmek istiyorum hayatımdaki insanları. İşte e, bir tane arkadaşım olsun tam olsun. İki tane dostum olsun tam olsun. Hani çok da böyle çok fazla insan olmasın diyebilirsiniz. Çünkü biraz bunalmışsınız böyle etrafınızdaki kalabalıktan. İkizler burçları olarak bu durumu bir miktar değiştirmek istiyorsunuz. Şimdi iki tane, iki seferde gelecek bir toplu para var. E, bu toplu para beklediğiniz bir para. İki parça halinde gelecek, hanenize gelecek diyor. Temmuz ayında bir kısmı, Ağustos, Eylül, Eylül'ün daha doğrusu ilk haftası filan da diğer kısmı gelecek sevgili dostlarım. Şimdi Çok hanede gözü olan birisi var. Geniş yüzlü bir bayan. Ağzı da genişçe çıkmış. Bu çok konuştuğu anlamına da gelir bazen. Yani görsel olarak da öyle olabilir ya da çok konuşan bir bayandır. Ee, yani ağzı dili laf yapıyordur, öyle söyleyeyim. Bu kişinin gözü hanede, nazar, göz etkisi sanki böyle üstünüzde duruyor. Sizin hanenizde ne oluyor, ne yaşanıyor, kim neyi başarıyor, neyle ilgili adım atıyor, hepsini aşırı aşırı merak ediyor bu kişi ve duyuyor, öğreniyor, bir şekilde de haber alıyor yani öyle de bir e, özelliği var. Arkadaşlar, burada bir adam görüyorum. Yani laflarınızla, sözlerinizle öyle şeyler söyleyeceksiniz ki böyle ters düz oluyor yani söyleyecekleriniz karşısında, ama bu söyleyeceklerinizi hak ediyor bu insan. Bakın ben bugün ikizler burçlarında şunu gördüm. Gerçekten e, içinizde tuttuklarınızı konuşacaksınız. Öyle görüyorum. Yani bu sevdiğiniz insansa ona karşı da konuşacaksınız. Belki e, iş yerinizde bir insansa ona karşı da konuşacaksınız. Yani susmay- susmayacağınızı görüyorum arkadaşlar. Çok bunalmışsınız çünkü. Yine de aşkta ve işte mutlu olacak mısınız? Olacaksınız. Yani bir mutsuzluk da görmedim. E, dikkatler üzerinizde. Yeni bir işe falan başladıysanız çok dikkat çekiyorsunuz. Eğer yeni başlamadım hala devam ediyorum işimde diyorsanız bu ara yaptıklarınızda dikkat çekiyorsunuz. Olumsuz anlamda değil, olumlu anlamda dikkat çekiyorsunuz. Ee, ve arkadaşlar hızlı bir değişim. Hepiniz için demiyorum. Bakın hepinizle ilgili demiyorum. İşle ilgili değişim bekleyenler varsa kendi için veya aileden birisi için. Yani şu değişse artık, şu durum düzelse artık diyenler varsa o değişiklik görünüyor. Ve hızlıca aniden bir değişiklik olacak gerçekten de. Uzak yolda, uzun yolda bir ev konuşuluyor. Bir uzun yolda bir ev mi alacaksınız, ev mi satacaksınız? Belki de uzun bir yola taşınacaksınız. Bu gündeminizde olacak. Ama hemen taşınacaksınız demiyorum. Gündeminize alırsınız, konuşursunuz, düşünürsünüz, koşulları oluşturursunuz, o şekilde ilerlersiniz. Ama uzun yolda bir ev görünüyor. Böyle huzurlu bir ev ama çok güzel. Yani bir taşınma, yer değişikliği gibi bir durum olursa demek ki güzel olacak. Güzelliklerle sonuçlanacak sevgili dostlarım. Ee, birisi var. Sizden haber bekleyen birisi var. Ama telefon haberi bekliyor. Arasa sorsa diye böyle kulağını da çevirmiş telefona bekliyor. Ama bu kişiyi siz aramayacaksınız. En sonunda o sizi arayacak arkadaşlar. Şöyle tabağımıza da bakalım. Dilekler tutulsun sevgili ikizler burcu dostlarım için. Evet.
Arkadaşlar, şurada ne kadar belirgin bir silüet çıktı. Bakıyor, bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bir erkek yüzü. Yani şu kısımda, bakın şu kısımda görüyor musunuz? Nasıl sıkıntılı, nasıl sıkıntıları var, nasıl bunaltıları var. Böyle burnu biraz büyük gibi çıkmış, kaşları kalın, gözleri iri. Ya bıyıklı ya dudakları kalın bir erkek. Aşırı diyor sıkıntılarım var diyor. Seninle diyor e, konuşmam gerekenler var, sana söylemem gerekenler var ama diyor çok sıkıntılarım var. Bunları aştığım zaman konuşabileceğim seninle. Ya da birisi böyle birisinden arkadaşlar bir beklentiniz varsa bu kişiden e, size bir vaatte bulundu, bir yardımda bulunacağını söyledi, bir konuda yardım edeceğini söyledi, o da olabilir. Bu kişi arkadaşlar diyor ki biraz e, sıkıntıdayım diyor. Bunu çözmem lazım, sonra senin yanında olacağım, sana destek olacağım diyor. Ve senin sıkıntılarını birlikte aşacağız diyor arkadaşlar. Bakın bu da çok güzel bir şey. Yani bu adam diyor ki senin yanında olacağım, senin sıkıntılarını birlikte aşacağız. Bu herkes olabilir. Yani bir arkadaşınız, bir dostunuz, bir yakınınız ya da sevdiğiniz insan da olabilir. Yani şu an beni dinleyen kadın arkadaşlarım için söylüyorum. Sevdiğiniz insan da olabilir ama başka biri de olabilir. Bir arkadaş, dost da olabilir yani, öyle söyleyeyim. Ama müthiş bir desteği olacak, müthiş bir yardım olacak. Ya da net bir şekilde yanınızda olacak bu insan. Bu şekilde yorumluyorum. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.